Alaka yani anaysa da yani kurtarmaz mı o kadar da
Evet. Tomar yükselince zombi bibi alıyoruz. Annem dün bibi çıkarmış. Arkadaşlar çünkü annem geceleri ve Tomar tamam. Tomar yükselince hesabını kasıyor ve annem dün gece bibi çıkarmış bana. O yüzden şimdi bana zombi bibiyi alacağım. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, haberiniz olsun. Biraz burnum akıyor. Biraz hapşırıyorum ama sizin için video çekiyorum. Sizler için. Evet. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bak şimdi geleceğim. Ve zombi bibiyi buradan alacağım. 39 elmasa düşmüş fiyatı. Bu arada düşüyor bayağı dolu. Leon'undan tut. Zombi bibisine kadar tut. Ah. Az bir farkla yetmiyormuş elmas. Neyse. Neyse ben koyum zaman zalim bibiyi buradan alacağım. Yani zombi bibi dediysem, eğer zombi bibi dediysem arkadaşlar video başında özür dilerim, zalim bibi. Evet şimdi zalim bibi alıyorum. Arkadaşlar oyuncu sesini neden kıstın diye söylerseniz, oyun sesini kısma sebebim beni duyun diye. Çünkü oyun sesi açarsam beni duymanız zorlaşacak. Evet, zalim bibi aldım. Şöyle göstereyim. Hemen zalim bibiyle gibi tersi. Burada. Yes. Burada. Tamam. Aldım zalim bibi. Pardon arkadaşlar, çok pardon. Şimdi arkadaşlar zalim bibiyle tek hesaplaşmada oynayalım bakalım. İlk defa aldım bu kostümü, hiç oynamadım. Sizce arkadaşlar oyun teması nasıl olmuş bakalım. Hadi oyun teması nasıl olmuş yazın. Vay, güzel bir kostümmüş lan aslında, zalim bir kostümü. Burada normalde arkadaşlar bir turnuvası vardı. Ama fakat turnuvada bitince elmas sattı. Başlamış Supercell. Ay, hadi hayır. En iyisi arkadaşlar ben şey yapayım bir saniye. Ben bunu çift hesaplaşma yapayım çünkü ciddi söyleyeyim, çift hesaplaşmada daha iyi oynuyorum. Hesaplaşmayı. Şöyle gidelim. Hem yanımda takım arkadaşı oluyor ya, daha güzel oynuyorum.
Bekle. Bekle bekle bekle. Hadi. Dur şuradan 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 vur. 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 Helalce. Ay, dur şuradan. Şuradan vurursak hayır. Bekle. Bekle. Gel bakayım, gel bakayım, buraya gel. Buraya gel. Güzel. Nasıl oynuyorum arkadaşlar? Size güzel oynuyor muyum? Yazın yorumlara. Ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Of süper değil mi? Yok 8 kalmış da. İki kişi bir aldı artık. Neyse. Evet. Cidden arkadaşlar zalim bir kostüm de cidden güzelmiş. Bir tane daha oynayalım istiyorsanız. Ne bu? Aa, kutu gelecekmiş. Hayır oldu bak. Ay. Bir anda öksürük tuttu arkadaşlar, çok fena. Ay. Ay. Neyse kaç maç kalmış şurada yapalım. Ay. Of. Bir anda öksürük tuttu. Bak hala geliyor. Hayır. Tamam. Hayır. Bir dakika. Of. Of. Al bakalım bari. Bu cidden güzel bir kostüm ya. Bir kostümlere bakarak bu cidden bu kostüm güzel. Bu kostüm güzel. Arkadaşlar yazabilirsiniz. Bu kostüm sizde var mı? Veya almak istiyor musunuz? Yazın yolda diyecektim, beni öldürdünüz. Arkadaşlar bu kostüm sizde var mı? Veya almak istiyor musunuz? Kesinlikle yorumda yazın, bekliyorum. Bir tane de kutu açacağız birazdan. O yüzden hemen videoyu bitirmiyorum. Bir tane de kutu açacağız çünkü. Az kalmış. Geliyorum. Hemen şöyle bir emojimizi zaten. Ah. Video bir anda öksürük tuttum, o nasıl oldu? Öksürük de başlamasın ya. Arkadaşlar ben hasta oluyor herhalde %100.
Tamam. Arkadaşlar şimdi öldürüyorum hemen. Mandelo kaçtı çakal. Gel buraya. Hop hadi vur bir tane daha. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi. Nerede? 3 kişi var hatta. Bir kişi kaldı, onu da bulayım hemen. Rosa'ymış bu da. Şu an çok yükü yoktur. Çok yükü varsa beni GG'dir arkadaşlar. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ay evet. Rosa'yı gördüm şurada. İndirebilirsem. İndirebilirsem indireceğim. Şöyle. Hadi vur. Yes. Güzel indirdik.
Uykulardan uyandın mı?
Kesin kutu geldi.
Abisi.
Evet. Arkadaşlar minnoş geldi. Hemen kutuyu açalım.
Aşkım. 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 Aşkocuğum.
40 altın. Bir şey gelmedi.
Tomar'da mısın?
Evet. Video çekiyoruz.
Hı?
Video çekiyoruz.
Ha.
Bak.
İstiyorsan sil onu baştan şey. Sesin çıkmıştı.
Çıktım ben, ne olacak? Sanki daha önce sen çekmedik mi?
Tamam.
İyi tamam. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.